Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Kuşhane kanalından Uğur Şanlı ben. Arkadaşlar bugün burada üretimhanenin son durumunu sizlere göstermek için böyle bir video çekiyorum. Videoyu çekerken de birkaç konuya değineceğim inşallah. Hep beraber iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, takip edenlerin bildiği gibi ben yaklaşık 2014 yılından beri Forpus besliyorum. 6 yıldır, yani ben bu 6 yıllık tecrübemle bu hayvanlara bakmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar bu süreçte bize çok mesaj atan oldu, bu işi öğrenmek isteyenler oldu. Şimdi o insanlar üretimhane kurdular vesaire. Hani tabii ki kursunlar, üretsinler. Bizim hiç kimseyle bir rekabet gibi bir anlayışımız yok. Fakat sağda solda duyuyorum. Ben şimdi resim falan paylaşıyorum. Kuşların videolarını paylaşıyorum Instagram'dan. Yok işte Uğur habire aynı resmi paylaşıyor. Yok işte Uğur'da çok kuş yokmuş. Yok Uğur işte başkalarının kuşlarını paylaşıyormuş vesaire. Arkadaşlar bakın, benim burada 45 gözüm var. Aktif çalışan şu anda 30 takım var. Yani neyi kanıtlayalım, neyin peşine düşelim ben anlamadım ki. Buyurun hep beraber birazdan izleyin. Yok mor kuş yokmuş. Mor forpus yokmuş. Arkadaşlar bakın. Bakın. Bakın bu da bir kobalt. Açayım yuvayı, bakın ya. Çık. Çık. Bakın. Kobalt. Bu kuşu kobalt diye satıyorlar arkadaşlar. Yani bu kuşu ben normal <laughs> mavi diye satıyorum ya. Bu kuşu kobalt diye satıyorlar. Buyurun. Buyurun şöyle bakın. Buyurun. Kobalt bu kuş. Arkadaşlar bu da kobalt. Çık. Şimdi bu kuşla o kuşun rengi bir mi ya? Bu kuşla o kuşun rengi bir mi? Yani şu kuşta morluk yok diyenler ya renk ayrımı yapmayı bilmiyor. Anlatabildim mi? Yani mor forpus yoktur diye, mora çalan forpus yoktur diye abuk subuk konuşmalar yapıyorlar yani. Neyse biz kendimizi biliyoruz. Biz ürettiğimiz kuşu biliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Yani bizim ürettiklerimiz ortada. Bizim ürettiklerimiz ortada. Buyurun.
Yakalayamadım. Kaçtı. Gel. Buyurun beraber bakalım arkadaşlar. Şöyle açayım. Şuna bakın ya. Bu da kobalt, o da kobalt. Nasıl o da kobalt? Yapmayın, gözünüzü seveyim arkadaşlar. Yani. Buyurun bakalım şimdi. Uğur hep aynı kuşu paylaşıyormuş. Hep aynı fotoğrafları paylaşıyormuş. Fotoğraf çekmeyi kolay sanıyorlar. Buyurun. Kalk kızım. Kaç tane var arkadaşlar? 3 tane var. Tamam mı? Şöyle de beraber uzaktan yaklaşalım ki aynı yuvalı açıp duruyor demesinler. Kaç tane var arkadaşlar? 4 tane var. 7. 7 yaptı arkadaşlar. Yine uzaktan yaklaşalım. O moru açıyorum şu anda. 7. Kaç var arkadaşlar? 3 de burada var, 10. Küçük enişteye bakalım. Kaç var? 4 de burada var. Şu dördüncüyü görmüyorsunuz. 4 de burada var, 10. 14. Psikopatı açayım. Kalk. Kalk kızım. 5'li psikopat da var. 19. 5 de burada var, 24. 5 de burada var, 29. Evet. Hep aynı kuşları paylaşıyormuşuz ya. Kaç var? 4 de burada var. 29, 30, 33. Bir de burada var. 33, 34. Yok. 34. 4 de burada var. 38. Ay, şu köşeye geçtim bu arada arkadaşlar. 38. Zaten belli yani, anaçlardan belli. 38. Kaç var? 5 de burada var. 38. 43. 43. 2 var arkadaşlar. Bir tanesi anaç. 2 de burada var. 43, 45. Orada yok. 45. Ne var arkadaşlar burada? 3 mü 4 mü?
45. Şöyle 48. 3 var burada. 48. 48. Bakın arkadaşlar boş boş. Şöyle ben uzaktan çekeyim size. 48. 4 de burada var. 52. Evet, 52. 53 bir tane var. 53. Kalk. Değil mi? 53. 4 de burada var. Ne yaptı? 57. 57 tane yavru var arkadaşlar. Burası çıkartmış mı? Ne oldu kızım, sen ne yaptın ya? Çıkartmamış. 57 tane yavru var. Demem o ki 57 tane yavru var ve ben hep aynı fotoğrafları paylaşıyorum. Yani bu akıl kârım arkadaşlar. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Hani burada belki de ben yanlış düşünüyorum ama hani arkadan konuşmayın ya. Bırakın yani bu işleri artık bırakın. O levelleri atlayın artık. Kuş üretin, kuş çıkartın. Kuşunuzla konuşulun piyasada. Kuşçular kuşla konuşulur yani. Dedikoduyla konuşulma hiç kimseye bir şey kazandırmaz. Anlatabildim mi? Ha, buyurun burada işte, üretimhane burada. Kapı açık. Düşmana da açık, dosta da açık. İsteyen herkes gelip kuşlara bakabilir. Bilirler yani. Her sorana cevap vermişimdir. Çoğu kişiyi usta yapmışımdır yani. Daha bu kuşun ne yediğini, ne içtiğini bilmeyen adamları usta yapmışımdır yani. Kalkıp burada kimsenin arkasından konuşmanın da bir anlamı yok. Yok mor kuş mu olur, yok bilmem ne mi olur. İşte hepsi burada arkadaşlar. Gelin bakın. Mor kuş mu olur? Al kobalt. Kobalt çıkartın şöyle kobalt. Hep beraber kobalt üstünden konuşalım. Çıkartın şöyle kobalt. Hep beraber üstünden konuşalım. Daha rengi gelmedi ama çıkartın böyle kuşlar. Bu neymiş? Piyet. Bu kuş piyet olacak ama nasıl bir piyet işte? Piyet demeye bir şahit ister. Kafasında iki tane beyaz tüy olacak. Hayırlısı. Çıkartın böyle kuşlar, konuşalım arkadaşlar. Kuş üretmeden laf üreten insanlar her zaman bu piyasadan silinip gittiler.
Her zaman da silineceklerdir. Ben sadece size yavru olanları gösterdim. 57 tane yavru var. Daha yumurtası olan 1, 2 sayayım. Buradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7 göz daha var arkadaşlar. Yumurtası var. 7 göz. Yani hadi onlardan da 10 tane çıksın. Yani 7'de 10 çıkarttım. Hadi 15 çıksın hadi. 57, 67, 72 tane yavru. 45 göz var bende arkadaşlar. 45 gözün 45'i çalışsa 2 yavrudan 90 yavru yapar. Yani azıcık matematik, azıcık kafayı çalıştırın. Yani habire aynı fotoğrafı paylaşıyor. Arkadaşlar benim üretimhanem belli. Ben her zaman aynı fotoğrafı paylaşacağım tabii ki. Doğru, güzel fotoğrafı çekmek kolay mı? Laf üretmeyin arkadaşlar. Yani buyurun al. Kuşların hepsi burada, al. Yani çıkartın şöyle güzel kuşlar. Konuşalım yani. Ha, alın yani anaçları gösterme, yavrusunu göster diyorsan. Nerede yavrusu? Ah. Bu kuş da o kuşların yavrusu değil yani. Taşıyıcılardan elde ettim bunu yani. Alın. Şöyle güzel American White çıkartın. Tertemiz. Tertemiz güzel kuşlar çıkartın böyle beyaza yakın. Ondan sonra hepinize konuşuruz arkadaşlar. Yani biz bu kuşları daha böyle 3 gündür başlamadık. Yani sizler gibi kuş üretmeden laf üretmeye başlamadık. Hiçbir zaman ilk önce hep böyle bir kuşu nasıl üretirizin peşine geçtik. Lafı nasıl üretirizin peşine düşmedik. Arkadaşlar. Yani böyle bir videoyu çekmek bile üzücü ama yapacak bir şey yok. Böyle bir videoyu çekmek bile üzücü ama ha, buyurun. Yani paylaşmayacaktım, göstermeyecektim. Buyurun. Aylardır emek verdiğim kuş. Buyurun hep beraber bakalım. Böyle bakın. Buyurun. Yani göz ağrısı göstermeyecektim. Yavruları çıkınca gösterecektim. Belki yumurtalar boş olacak. Daha belli değil de. Buyurun. Emek veriyoruz arkadaşlar. Emeğe de saygınız olsun. İnşallah daha güzel videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.